Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tatlı bir model yapacağız. Evet, şimdi modelime başlıyorum. Öncelikle altını düz zürafa geçtim. Sonra yeşil ipimi taktım ve modelime başlıyorum. Evet. Şimdi zürafalara batırıyorum. Şimdi bunu da geri dönüyorum ve halka şeklini oluşturuyorum. Evet. Bunda bir tane saçak yapıyorum. Evet. Saçağın ucuna batırıyorum ve ucunda küçük bir saçak daha yapıyorum. Şimdi aşağı iniyorum. Evet. Tekrar yukarı çıkıyorum. Evet, saçağın ucuna batırıp küçük bir saçak yapıyoruz. Evet. Direkt yine aşağı iniyorum. Evet. Yine yaptığım saçağın ucuna batırıyorum. Orada küçük bir saçak daha yapıyorum. Evet. Tekrar aşağı iniyorum. Evet. Bir daha yukarı çıkıyorum. Evet. Yine ucuna bir küçük saçak yapıyorum. Evet. Direkt aşağı iniyorum. Evet. Şimdi küçük bir saçak yapıyorum. Ucuna batırıyorum ve aşağı iniyorum. Evet. Ben şimdi zürafaya batırıyorum. Devam ediyorum. Evet.
Evet, devam ediyorum. Toplamda sekiz tane yapıyorum. Ve büyük bir tane yapıyorum. Geri dönüp burada yine bir önceki gibi çiçeğimi yapacağım. Evet. Şimdi yeşil ipimi değiştireceğim az kaldığı için. Evet. Yine aynısından yapıyoruz. Evet. İpimi sıkılaştırıyorum ve biraz büyük bir tane saçak yapıyorum. Evet. Tekrar saçağımın ucuna batırıp küçük bir tane yapıyorum. Önce ipimi kesiyorum, takılmasın. Evet, küçük saçağımızı yaptık ve direkt aşağı iniyoruz. Bunlardan toplam dört tane yapıyoruz. Her biri birinden uzun oluyor. Evet. Yine tekrar küçük saçağımızı bırakıp direkt aşağı iniyoruz. Evet. Tekrar indiğimiz yere batırıp yukarı doğru küçük saçağımızı bırakıp aşağı iniyoruz. Evet. Üçüncüsünü de yaptık. Son olarak dördüncüsünü yapıyoruz. Evet. Direkt aşağı iniyoruz. Evet. Biraz uzun bir tane saçak yapıyoruz. Ve yaptığımız saça batırıp şimdi direkt aşağı iniyoruz. Bu kısımlarda çiçekler olacak. Evet. Yine sekiz tane bırakıyoruz.
Bunu isteğe bağlı. Arasında sık da yapabilirsiniz, seyrek de yapabilirsiniz. Evet. Ben yine üç tane yaptım. Evet, gördüğünüz gibi alt kısmı böyle oluyor. Şimdi çiçeklerine geçiyorum. Evet. Pembe ipimizi taktık. İpimizi sıkılaştırıyoruz ve başlıyoruz. Birinci saçağımızı yaptık. İkinci saçağımızı da yaptık. Evet. Üçüncüsünü de yaptık. Dördüncüsünü de yaptık. Evet, beşincisini de yaptık. Şimdi ilk yaptığım saçağa geri dönüp batırıyorum. Şimdi teker teker hepsine batırıyorum. Evet. Altta dört tane vardı ve her birinin ucuna batırıp eksiltiyoruz. Şimdi üç tane kalacak. Evet. Şimdi tekrar yaptığım ilk saçağa batırıyorum geri dönüp iki tane kalacak. Evet. Şimdi son olarak tekrar geri dönüyorum. Bir tane yapıyorum. Ucuna batırıp ipimi kesiyorum. Modelimiz hem kolay hem de rengarenk oluyor. Evet. Şimdi ikinci çiçeğimizin yapımına geçiyoruz. Önce ipimizi sıkılaştırıyoruz ve yine beş tane saçak yapıyoruz.
Devam ediyoruz. beş tane olunca yaptığımız ilk saçağa geri dönüp batırıyoruz. Şimdi dört tane oldu. Evet. Gördüğünüz gibi beşincisini de yaptık. Yaptığımız ilk saçağa geri dönüp batırıyorum. Evet. Şimdi altta beş tane var. Biz her birinin ucuna batırdığımızda dört tane küçük saçak oluyor ve bunu giderek eksiltiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi beşti, dörde düştü. Şimdi tekrar yaptığımız ilk saçağa batırıyoruz. Şimdi üç olacak. Tekrar yaptığımız saçağa geri dönüp batırıyoruz. Şimdi iki olacak. Evet, son olarak bir tane daha yapıyoruz ve ucuna batırıp mavi rengimizi tamamlamış oluyoruz. Ve iplerimizi kesiyoruz. Mavi çiçeğimizi de yaptık. Evet. Evet, şimdi diğer çiçeğimize başlıyoruz. Önce ipimizi sıkılaştırıp beş tane saçak yapıyoruz. Evet. Ve beşincisini yapıyorum. Tekrar geri dönüp ilk yaptığım saça batırıyorum. Altta beş tane ve bu giderek eksiliyor. Şimdi dört olacak.
Evet. Gördüğünüz gibi şimdi üç olacak. Her defasında bir tane eksiliyor. Evet. üç tane oldu. Şimdi iki olacak. Evet. iki oldu ve son olarak bir tane yapıp ucuna batırıp keseceğim iplerini. Evet. Elimizle biraz düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar, modelim bu. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.